Birkaç saniyeni alacak bir zikirle denizler kadar günahının silineceğini ve cennette adına bir ağaç dikileceğini biliyor muydun? Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği en karlı ve en huzurlu manevi yatırımlardan biri. Binlerce sevap kazanmak ve günahlarını sildirmek mi istiyorsun? O zaman günde yüz defa Subhanallah de. Aslında namaz kılan bir insan yüzden fazla söylemiş oluyor. Namazlardan sonraki tesbihatta. Günahların denizlerin köpükleri kadar bile olsa affedilmek mi istiyorsun? Kim istemez ki? Ben de istiyorum. Muhtemelen sen de istiyorsun. O zaman dilinden şunu düşürme. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi. Peki ya cennette kendi meyve bahçen olsun ister misin? Her söylediğinde senin için bir hurma ağacı diktiren o sihirli cümle. Subhanallahil azim ve bihamdi. Subhanallahil azim ve bihamdi. İşte bu yüzden kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ayeti bize en güzel yolu gösterir. Bu hazineyi sadece kendine saklama. Bazen dilimiz yorulur, kalbimiz daralır. İşte o anlarda bu zikirler en güzel tesellidir. Bu videoyu ruhu bir nebze ferahlığa ihtiyacı olan o dostuna gönder.